Twerk hazır olun.
Çekmiyorum değil mi şu anda?
Yavrum benim be. Hoppa. Yürü.
Ya bunu cidden çok kişi merak ediyor değil mi? Twerk dediğimiz şey, ellerini şu şekilde bak şöyle bacağına koyarsın. İki elini de. Sonra poponu sallarsın, belini değil. Yapamıyorum evet ama biliyorum en azından. Denedim olmuyor. Marifet değil.
Yandan çek. Yapıyorum. Yap. Viku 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 viku. <laughs> Sandalyeyle yap. Tamam.
That was you the nicest. Nobody touched me in the righteous. I sing something that you never been. Ready for work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt.
Ay şu anda birkaç video izledim, cidden güldüm ya. Hani erkekler bayağı güzel yapıyorlar. Beceriyorlar bu işi. Neyse onu da geçin de eğer bunun nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız YouTube'a girin.
Work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. So me better work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the gap in my da, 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 da. Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. So me better work, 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 work.
Arkadaşlar yazın, malzemeleri söylüyorum. Bir adet göt. Oynak bir şarkı. Yalnız her göt olmaz. Mevsiminde olacak ve Güney Amerika'dan gelmiş bilhassa. Bir de tekrar söylüyorum. Götün bağımsız süspansiyona sahip olması lazım. Sağ sol ayrı hareket edebilir yani. Sonra akışına bırakın.
Work, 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 work.
Salla. Hadi.
Ya onun o kadar şey yok ya. Zor değil yani. Böyle duvara dayayacaksın <laughs> ellerini. Götünü sallayacağım bu kadar. Tabii onu yapamayanlar da var. Mesela ben.
Faruk abi twerk nasıl yapılır? Dur dur. Yapsana. Bu twerk mi abi?
Bu headline'ı açanın amacı bence abi iki göt göreyim de gözüm gönlüm açılsın. Ama tabii ki amacına ulaşamamış. Çünkü o göt değil yani, başka bir şey. Hani kötülediğimden değil ama saygılar.
To start, you're going to bend your knees, plie, and then bend your knees up, down, and down, and down, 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 down. This is your accent going back.
Böyle.
Bu headline'ı açan arkadaş eğer erkekse şöyle düşündü. İki kız twerk yapar, bizim de gözümüz gönlümüz açılır. Ama ne bilsin bunların yapacağını.
Oo, başka ülkede olsaydık şimdi ne postlar gelirdi buraya. Ama ne yazık ki Türkiye'deyiz amına koyayım. Burada kaç kişi twerk yapıyordur var ya üf. Ama bir tanesi atsa anında orospu ilan edilir. Instagram'dan mesaj yağmuru akar karıya amına koyayım. Siktim abazaları ya. Bir göz zevkimiz var, onu da şey yap.
Ne yapıyorsun? Twerk mi yapıyorsun?
Şimdi bunu popo olarak düşünün böyle. Böyle. Sallayan götüne. Kafayı yedim.
Yapan yok mu ya? Bir 31 çekseydik.
Dur bir dakika göstereceğim. Yürü git lan. Yürü git lan.
Yapan yok mu ya? Bir 31 çekseydik.
Dur bir dakika göstereceğim. Yürü git.